Bathmate Türkiye'den selamlar. Web sitelerimizi görüyorsunuz. Resmi yasal satış merkeziyiz. Biz 2011 yılından beri bu ürünü satıyoruz. Tabii resmi web sitelerine sahip olduğumuz için bu markalar bizde mevcut. Gördüğünüz gibi. Ürünler size beyaz kutu içine geliyor. Faturanızı koyuyoruz. İçerik dıştan belli olmaz. Bu şekilde gönderiyoruz. Pat pat ambalaja sarıyoruz. Türkiye içinde MNG kargoyla teslimatta ödeme yapabiliyorsunuz. İster kargodan alın, ister adrese teslim. Veya web sitemizden peşin fiyatına taksitle alabiliyorsunuz. Herhangi bir vade farkı uygulamıyoruz. Banka havalesiyle alırsanız da o zaman %10 indiriminiz var. Çünkü kredi kartıyla komisyon kesildiği için banka havalesinde de komisyon kesilmediği için o %10'u öyle fitleştiriyoruz. Bilginiz olsun. Hoşçakalın.